Asla yaşayamam dediğiniz şehrimiz neresidir?
Ben her yerde yaşamayı tercih ederim. Ee, Karadeniz ve e, Ege, Akdeniz birçok bölgeyi gezdim ama Doğu illerimizi inanın bir fikrim yok ama Doğu'da herhalde çok soğuk olduğu için belki Kars falan diyebilirim. Hani soğukluğundan dolayı muhtemelen evet.
Soğuk olduğundan dolayı. Uzak doğu diyoruz.
Uzak Doğu, evet aynen öyle, oldukça uzak. Ama e, onun Doğu'ya evet bir oraya nasip ve kısmet olmadı.
Doğu'yu gezmedim dediniz sanırım. Neden gezemediniz?
E,
Doğu turları oluyor genelde ama.
Şüphesiz ama hani hep sıraya bir koyma vardır. İlk önce hani daha popüler olan yerler, daha tercih edilen yerler. Oraları zaten gezmeye çalıştık. Şimdi e, ülkenin doğu kısmı kaldı. Oraya da Evet şüphesiz, hatta şeyi çok birkaç kere denedik.
Merakımız var mı peki?
Ekspresle doğuya gitmek gibi.
Turu.
Ee, evet, yo yo trenle ekspresle gidebilmek gibi ama Kars'a, ama tabii ki bilet yok, bulamıyorsunuz.
Kars'a.
Birkaç girişimimiz oldu ama e, nasip olmadı. E, görmek istiyoruz tabii ki.
Ama soğukluğundan dolayı da yaşayamam diyorsun.
Evet, soğuk biraz hani çok tercih et- edeceğim bir e, iklim seçimi olmayacak. Yani sıcağı seviyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.
İyi günler.